Yunanistan'da çocuklarıma ev alabilir miyim? Ee, bazen üç yaşında, beş yaşında, on yaşında, on altı yaşında çocuklar oluyor. Çocukların üzerinden gitmek çok çok daha iyi ve uzun süreli bir setup oluşturuyor. Çünkü kanunun kurgusu şu şekilde: eğer baba, bir baba düşünün, çocukları var ve veya bir çocuğu var. on beş yaşında çocuk. Eğer baba alırsa çocuk yirmi bir yaşına geldiği zaman oturum izni düşüyor. Bu durumda yapılması gereken şey aslında çocuğun üzerine evi almak ve çocuktan anne ve babanın faydalanması. Bu durumda şöyle bir şey çıkıyor. Reşit olmayan bir çocuğa ev satın almak mümkün mü? Şu anda internette bu konuyla alakalı çok fazla kirli bilgi var. Eskiden, ben bu işi on iki senedir yapıyorum. Eskiden bilgi yoktu. Daha iyiydi bilgi olmaması. Çünkü bilginin olmaması yanlış bilgiyi almaktan çok çok daha iyi. Şimdi herkes bir şey patlatıyor. Biz de o saçma sapan bilgilerin düzeltilmesi için uğraşıyoruz. İlk alınan bilgi psikolojik olarak daha güvenilir bilgi geliyor insanlara ama şunu yapmayın, yani herkese sormayın. Arkadaşımın arkadaşı veya adam Türkiye'den Yunanistan satmaya başlamış. Ben Yunanistan çalışıyorum. Yunanistan çalışıyorsun ama sen bilmiyorsun. Hiç olmazsa konuşma. De ki ben bilmiyorum, bir bilene sorayım. Şimdi Yunanistan'da mülk satın almak Türkiye'deki gibi değil. Farklar var. Aynı şekilde değil. Bunu öncelikle bir kabullenin. Çünkü her ülke kendi içinde başka türlü çalışıyor. Yunanistan'da mülk satın almak e, tapuya giderek yaptığınız bir iş değil. E, satışlar noterde yapılıyor. Noter burada devleti temsil ediyor ama e, orada noteri işlem bazında bağlayan bir kurgu var. Sizin mülkünüzle o mülkünüzün iyeliği arasındaki ilişkiyi noter sağlamıyor. Ne yapılıyor? Noterde bir kontrat yapılıyor ve o yapılan kontratın e, kadastroya kaydı e, gerekiyor. Şimdi küçük çocuklara alınan e, evlerde durum burada karışıyor. E, gidiyorsunuz, diyorsunuz ki ben e, on beş yaşındaki çocuğuma mülk alabilir miyim? Birisi çıkıyor, aa tabii alabilirsin. Alabilirsin. iki yaşındaki çocuğa da alabilirsin. beş yaşındaki çocuğa da alabilirsin. Önemli olan evi satın almak değil, evi kadastroya kaydetmek. Eğer evi kadastroya kaydetmezseniz o işlem kendi içinde kapanmıyor. İşlem tamamlanmıyor. Yunanistan'da noterden satın aldığınız ev teknik olarak sizin ama eğer onu gidip de kadastroya kaydetmezseniz o ev tamamıyla sizin sayılmaz ve mal sahibi bu evi, tabii ki kriminal bir olaydır. Tabii ki adam hapse girer ama iki, eğer adam kötü niyetliyse ve kaçmak istiyorsa o evi üç beş kişiye satar, toz olur. Siz de böyle kalırsınız. Dolayısıyla mülk satın alma işleminde notere gittiniz veya vekalet verdiniz. Noterde işleminiz tamamlandı. Birlikte çalıştığınız adama sorun. Bunun tabu kadastroya kaydı ne zaman olacak? Çünkü orada bir harç bedeli ödüyorsunuz. sıfır yedi sıfır sekiz.